Aa bekle, şey konuşalım, bekle bekle. Bir olay var. Bu E S L Pro League bir bakmam lazım, bekle. E S L Ranking. Bekle. Bir analiz yapalım. Deep analiz beyler. Bizim analizimiz bizim işimiz biliyorsunuz. Şimdi. Şimdi bunlar eee E S L, wait. One minute guys. E şey diyeceğim ha beyler. Dün yaptığınız olayı çok iyiydi lan. Aferin lan size. Bilmiyorum kim yaptı da burada baskı yönettik beyler. Bak adamda bin K, bizde bin beş yüz K. Şu an burayı baskı yaptık baya. Burası çok iyi. Şimdi baskı yediler bunlar. Şimdi bunlar ne diyor? Ee, E S L have mutually agreed e, E S L and the pool based on the E S L working starting with the new season, tamam. Effective January January E S L mutually agreed. Önce şeye bakmak istiyorum. E S L and partnership. Partner team. Partner partner team. C S ha. Who are the partner team? Tamam. Şimdi kim var? Astralis var. Big var. Complexity, ENCE, E G, FaZe, Fnatic, Furia, G iki, Heroic, MOUZ, Navi, N I P, Team Liquid, Team Vitality. Şimdi beyler, e, hatırlayın. FaZe var mıydı? Vardı. Bu bir. Bu iki. MOUZ vardı üç. Complexity vardı dört. beş. Navi vardı mı? Navi. Navi var. Bunlar hepsi partner. Bunlar gidiyor. Birinci davet bu. Monte. Sayıyoruz. bir. Team Falcon ikinci davet. iki. Cloud nine var mı? Cloud nine yok. Cloud nine üçüncü davet. V P var mı? V P yok. dört oldu. Furia okey. Heroic okey. Big okey. dört. beş Gamer Legion. altı Apex. Tamam, altı tane davet ediyorlar. Astralis önümüzde, onlarda Invit. Apex Kixian'ı kaybetti. Kixian'da Kixian'da kaç puan var? Kixian'da altmış dört puan var. üç yüz yirmi altmışı düşür. <clears throat> iki yüz seksen yapıyor. Bizde iki yüz seksen sekiz puan aşağımıza düşüyorlar. altıncı davet bizim. Yani kanka, matematiksel olarak biz oradayız. Ama şimdi nazar dua okumamız lazım. Çünkü Türk düşman var bu dünyada. Yok diyemem yani. Valla benim artık tecrübem bunu söylüyor. Yani bir Türk düşmanlık var. Ben size söyleyeyim. Bize çok sevmiyorlar insanlar. Ondan hep birlikte sessizlik, bir dua. Nazar duası. Bismillahirrahmanirrahim.
Akşam taş geldim. Amin. Tamam. Nazar dua geldi. Şu an normalde biz on altıyı çıkacağız. altı tane son altı tane davet ediyorlar. Biz de altıncıdayız. Yani normalde beyler E S L'deyiz. Ama şimdi Apex bir piçlik yapıyorsa, bu çocuğu çıkarıp ve başka biri elli puan bir oyuncu alıyorsa orada patlarız. Apex'e buradan sesleniyoruz. I Q yüksek I Q bir move yapmasınlar. Hiç kimse de bir şey söylemesin. Onları E S L gitmek için bir tane oyuncuları bulmamız, bulması lazım. Lider hem de altmış puanla falan, elli puanla falan. Yani ancak öyle bizim önümüze geçer hala. Aa bak diyor ki V P ve Monte Challenger slotundan gitti her türlü. Doğru. Monte turnuvayı kazandı ya bize finalde. Onlar zaten slot kazandı. Oo bize o zaman beyler. Bizde davet gelecek ya. yüzde doksan. Allah izinle. V P de aldı davet şeyden kazandı turnuvaya. Zaten vir, ama vir, ay doğru diyorsun ya. Zaten iki takım şu an iki takım davet davet almıyor. Oğlum beyler demek ki bizim bu iki bin yirmi dört çok kritik, espor Türkiye için çok kritik bir dönem. Ben size söyleyeyim ha. Vallahi yalan yok. Beyler bizim C T T Global Final var. Burası bir milyon dolar olacak beyler. Burası baya büyük bir turnuva olacak. Landa. Sonra E U M Katowice var. Buraya play-in oynuyoruz ama ana turnuva gidersek mükemmel. Ana turnuvada bakın yani daha ne istiyorsun yani. Mükemmel. Sonra Major var. Major var. Bu da inanılmaz önemli. En önemli bu. Bu da çok dövüşme için dövüş olacak. Sonra da E S L olacak işte. E S L Pro League on dokuz olacak. Bu da biliyorsunuz artık zaten yani Şampiyonlar Ligi. Yani beyler her masadayız bu iki bin yirmi dörtte. Ondan desteklerinizi hissetmem lazım. Bazen kötü günler olacak, güzel günler olacak ama arkamızda olun, tamam? Yani küfür etmeyin oyuncuları. Bak unutmayın ne dediğimi ha. Oyuncularımı küfür etmeyin, bana küfür edin, gelin. Bana küfür edin, adamların moralini bozmayın. Adamlar biraz performans versinler oyun içerisinde. Bana küfür edin, bende bir şey olmaz. Zaten vurmuyorum adam. Ben doğru kol zaten, siz bana küfür etseniz ben doğru kol ya veririm, problem değil. Ama onlar adam vurması lazım. Herkes yüksek performans vermesi lazım.